Oyunun sonu ne olacak be aga? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Man Squad serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz ama öncelikle şöyle niye kendi hesabımda ne yapıyorsun? Niye kendi hesabımda değilim diye hemen size şöyle bir açıklama yapayım. Arkadaşlar kendi hesabımda yüksek rankta olduğum için her maç herkese Sonic kullanıyor. Pusuyorlar, bir de sekmeme kullananlar çok olduğu için ben de bu hesaba giriyorum. Evet, bence yeterli açıklamaya. Olt bısına iner rakiplere basmaya geldim kardeş, var mı gelen giden göçen derken
Enemy. Enemy down.
silah bulamadılar. Aga be, aga be. Dur şu arbaleti bir alayım mı sana, arbalet atsam ne?
Enemy.
Kurtulamazsın kardeşim.
Enemy down.
Duo versus Squad girmişler ama silah bulamadan lobiyi boyladılar. Kimse kusura bakmasın kanka. Şimdi onlar silah bulsaydı onlar beni lobiye yollardı. Oltmasına bayağı bir ekip geldi. Solda birileri var. Bekleyelim ya. Birazcık arabayı şov yaparız belki. Gördüm.
Enemy.
Ulan var ya. İki mermi daha atabilseydim. Ne?
Enemy.
<laughs> Ya oyun. Ya bu bug'ı bir tek benden mi yapıyor arkadaşlar ya? Gerçekten şu yayıncı arasında bıktım şunu, herhalde en çok ben yaşıyorum. Her Allah'ın günü, her Allah'ın maçında şunu yaşamak zorunda mıyım ben ya? Bir dakika. Şuradan biraz mermi alabilirsem varsa. Oha vallahi beş elli altı versene onlara. Adam geliyor. Bir dakika. Lan. Bir arbeyi atarsam. Ulan var ya. Dur dur dur. Bensiz kapışma, bensiz. Oralarda. Lan. Gel buraya. Uzi var.
Enemy.
Ya bu adamdan niye kan çıkıyor ya? Tamam, çok güzel.
Enemy down.
Kilini de çaldık orada. Ali Tahir. Oğlum sen ne şanslı adamsın. Senden yemin ediyorum full kan çıkıyor ya. Uzi var vallahi var ya, bir daha kan çıkarsa adam affetmez bize, değil mi? Bak aha pompalı da bulmuş. Gel.
Enemy. Enemy down.
Ulan var ya, ulan var ya. Adam o kadar yakına geldi ki full jiroskop oynadığın için jiroskop yetmedi ya. Şaka mısın oyun sen şimdi? Seni de şöyle bir aşağı indirelim.
Enemy down.
Hala bunlar bayılıyor ya. Takım arkadaşlar falan hala burada mı bunların? Botçuklar sizler mi kaldınız ya?
Enemy down.
Tamam aga, yapacak bir şey yok o zaman. Bize şu botları vurur, yolumuza bakarız.
Enemy down.
Çok güzel oldu. Otlasını yine ekipleri hızlıca temizlemeye başardık. Şunlardan güzel bir silah bulursam. Oh, dört x mükemmel. Kanki. Sana da bir elveda diyelim de sana Uzi'yi bana ver ya. Uzi'yi de hiç sevmiyorum da uzatılmış falan da varmış. Yani Uzi demek resmen kan bug'ı demek bende. Full adamdan kan çıkıyor. Kan bağışında bulunuyor. Sonrasında ölen ben oluyorum. Bu arada buraya kadar izleyen güzel kardeşim, hala videoyu beğenmişsen şu an videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Beni çok ama çok mutlu edersin. O set alabilir miyim?
Tamam, yüz yirmi bin aboneye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Her geçen gün daha da iyi inşallah hep birlikte. Bir de ikinci kanalımıza hala abone değilseniz açıklama kısmında ve yorumlar kısmında linki var. Gidip o kanalımıza abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Oraya da iki günde bir kesit videoları atıyorum. Haberiniz olsun. Thompson mı gördüm ben? Heh. Ver bakayım bana. Adam silahını buldu kardeşim. Bir tane de kiler yelek bulsaydım çok güzel olurdu ama yapacak bir şey yok abi. Ben gene bunlarla oynayacağım onlara. Nerede duydum ben onu? Oğlum ben ne diyorum? Nereden sıkıyor bu?
Enemy.
Lan çık. <laughs> Allah Allah. Pencerede içeri girmeye çalışıyorum. Almıyor beni içeri ya. Lan ulan ulan. Yine attı kendi kendine bombayı. Bunlar aşatacak mı bana? Bak bak bak, nereye gidiyorsun aslan parçası öyle. Ben şuradan bir çatıya çıkarsam çok güzel olur. İnşallah karşıma evde falan adam yoktur. Yoksa oradan beni kolaylıkla vurabilir ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Tepede olmak her türlü her zaman avantajlıdır. Bunu unutmayın. Adamlar evlerden çıkmıyor ki kanka ya. Oyna dersen oynayayım yani, hiç sıkıntı yoktu. Dur dur dur.
Enemy. Enemy down.
Ulan var ya, iki mermi daha değdirse lobiyi boyluyorduk vallahi. Al ya, kilimi de çaldı ya. <laughs> Ya evden çıktınız çıkmadığınız yetmiyormuş gibi de kilimi çalıyorsun ya. Bu arada bugün birazcık da oyunu ciddiyetle oynuyoruz. Farkındasınız zaten, fark etmişsinizdir. Kaç dakikadır hiç boş yapmamışımdır fazla. Yani bazı kesim bu şekilde oynamamı istiyor. Bazı kesim boş yapmamı istiyor. Yani ben de bilemiyorum hangisini yapacağım. Artık o, o anki ruh halime bağlı oluyor değil mi?
Enemy.
Ulan ne şanslı adamsın lan.
Enemy down.
Yalnız kurt. Kurtlar sürü halinde gezersen ne yalnız geziyorsun? Aga be. Şöyle bitireyim mi? Ne veriyorsun bana? Oo, bu adam M dördün fullledi lan. Sen var ya sen, Allah kahretmesin, neyse. Ha, gel buraya. Dur ben de şu kırmızıya çıksam. Atla oradan, atla oradan.
Enemy.
Çok güzeldi bak, çok güzeldi.
Enemy down.
Şu oyunda bunu yapınca dur bot, çok sinir oluyorum ya. Ya tam adam pencereden bak yüksekten bir yere üstünüze atlarken sıktığınızda mermilerin yarısını saymıyor. Kan çıkıyor adamdan. Ve bu yüzden en az on defa ölmüşümdür ya. Oyun gözünü seveyim. Saçma sapan buglarından emin ol tek bıkan ben değilim.
Enemy down. Enemy.
Adamlar oyuna getirdiği tek güncellemede <laughs> para kazanılacak şeyler, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Enemy down.
Yani adamlar oyunla ilgilenmiyor ama biz de oynamaya devam.
Five hours later.
Hadi çık oradan.
Ya bir de incecik pikliyor, tamam mı? Öyle çok da piklemiyor. Neyse dur kardeşim, göstereceksin oğlum. Eninde sonunda sen oradan çıkacaksın. Alan geliyor, ne yapacaksın? Gerekirse ben de senin için alan dışına çıkarım. Hiç fark etmez yani. Aga be, adam yeni başlamış ama herhalde güzel ya, güzel ama fazla kill. Aga ilk maçı kazanmayı başardık ama beni bilen bilir ya. Ben tek maçta yetinmem. Onunu satayım. Bunların hepsi buraya geliyorsa var ya tadından yenmez ya. Gençler inşallah buraya geliyorsunuz. Orada Turtle'a döndü gibi gördüm ama inşallah yanlış görmüşümdür. Bu arada Turtle'a indilerse direkt evi lootlayacağım. Ben de oraya oynayacağım. Bir güzel bir silah versen kanka bana bak. Direkt adamlara buraya gelmedi ya. Şaka gibiler abi. Dönmüşler Turtle'a. Direkt Turtle'a oynayacağım. Loot'umu ben adamların şeylerinden yapmak istiyorum. Bir tane yelek versen onunu satayım. Yeleğin kralını verdi. Tamam, ben böyle oynayacağım arkadaşlar. Loot'umu Turtle'a devam ederim. Alt basına bir tane bile inen adam yok. Beni biliyorsunuz ya. Bende tek bir şey var. Ölümüne rush kardeşim. Ölmekten korkmuyoruz. Bot bir sakin ol. Şu evde bana bir güzel bir silah verirsen var ya, tadından yenmez bu işin ya. Zaten hasta olmuşuz bu arada. Geçen videoda demiştim çok güzel olduğumu ve bulduk. Geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen kısa bir sürede iyileştim gibi bir şey oldu zaten. Bir gün sonra iyileşirim büyük ihtimal. Ben bunları oynayacağım da dayı. Ben şu pompalıdan bir kurtulsam mükemmel olmaz mı ya? Ya biliyorsunuz ben pompalı... <laughs> Öyle bir şanssızlığım var ki derken Thompson gördüm. Onu bir alayım ben. beş tane adama vuruyorum, adam ölmüyor, sonra geliyor beni vuruyor falan. Değişik işler. Sakin olun gençler. Geliyorum geliyorum tamam. Ya vurmayın birbirinize. Bitirdiler. Yo, şeyi vurdular. Joker'i vurdular. Bina iki oynayalım bunlara şöyle balkondan. Pompalısı var ama. Onusunu satayım, dur dur. Allah atladı aşağıya, gel bakayım sen buraya be. Aman ne? Ulan var ya, adam headshot attı oha. Tamam, şu mermiyi değiştirdim an artık senin de ölüm fermanın imzalanmış olacak kardeşim. Selamun aleyküm. Allah. Seni de şöyle aşağıya alalım mı vodka? Çok güzel oldu abi. Birazcık fight'a geç kaldım. Birazcık erken gelseydim güzel kill alabilirdik buradan ama yine de elimizden gelen en iyisini yaptık be. Ne var sende? O Scarlet, o Scarlet'i alacağım ya. İki tane hafif makineyle oynamayalım. En azından uzak mesafe için bir tane silahımız olsun. Şu Scarlet'i alalım hemen. Gelelim bu arada hadi. Let's go kanka. Çok bile bekledik burada ya.
Buggy. Buggy'le. <laughs> Gel bakayım buraya. O drop'u sen mi alacaksın ben mi alacağım? Bunu bence belirlemenin tek bir yolu var. Onu satayım dur. Oo, bu kötü oldu, bu kötü oldu. Bir can basabilir miyim? Tamam, bu saatten sonra etinden korkanın kemiğini kardeşim. Atla oradan aşağıya.
Enemy.
Alalım seni aşağıya.
Enemy down.
Gel sen de buraya.
Enemy. Enemy down.
Amil. Eline koluna sağlık oğlum. Bu adam rushçı oynuyor. Çok güzel fight attık onunla da. Elinize kolunuza sağlık ama o drop'u ben alacağım. Ben kestirdim onu gözüme kanka. Birazcık daha erken gelseydin siz alabilirdiniz ama maalesef şansına küsün. Bugün o drop'u ben alacağım. Oradan biri daha sıkıyordu bize ama nereden sıkıyor bilmiyorum. O yüzden şuraya hızlıca lootlayacağım. Ondan sonra drop'a bakar yoluma devam ederim de hızlı çekim mükemmel oldu ya. Bir tane de üç yelek. Sakin ol bot. Ne vereceğim drop bize? M K versene. A V M o da olur, ver. M dördü bırakmak içimden gelmiyor ama <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar. A V M artı Thompson güzel ikili. Nereden sıktın sen şimdi? İlle yakına gelip mi öğreneceğiz kanka onu? Ben geliyorum. Ben geliyorum. Hiçbir sıkıntı yok abi. Şöyle buggy ile alacağım. Arkasına geçip bir koyacağım. Bir diğer koyacak ona. Nasıl fikir? Bence mükemmel fikir. Kanka çık o ağacın arkasından çünkü ecelin geliyor. Selamünaleyküm kardeşim. Tuttun tutmadan.
Enemy.
Emin ol benim için hiç fark etmez.
Enemy down.
Var mı takım arkadaşların? Varsa da artık onların ölümünü izleyici modundan göreceksin kardeşim. Sen hiç merak etme. Bak geliyor. Ya keşke ezmeseydim.
Enemy down.
Kahretsin, son ikisi yokmuş. Bileydim ezmezdim be. Lan oğlum düz yolda da. Anasını satayım o dur. Lan oğlum. Kafayı mı yedin?
Enemy.
Lan. Ulan var ya, maksimum S N K kullanan oyuncu zekası ya.
Enemy down.
Lan benim hesabımlara bak, rankım yüksek olduğu için millet artık Fatih'e doğru yöneliyor yani, amaçları o. O yüzden ölümüne S on iki K pusuyorlar.
Enemy down.
Sekmeme zaten her maç var ya. Yani biliyorsun zaten bunu, sizin de başınıza geliyordur. S on iki'den artık bıktım arkadaşlar. O yüzden kendi hesabımda da büyük ihtimal birazcık rank düşeceğim. En yüksek rankta ben oynuyorum. Mal mıyım ben ya? Hop! Vurdum. Nasıl ya? Abi vursam onu var ya, dünyanın vuruşu olacaktı da neyse. Adam kaybettik. Bu şaka mıdır acaba? Adam nereye gitti oğlum? Lan nereye gitmiş olabilirsin? Heh, gel bakalım buraya sen.
Tamam, çok saçma bir <laughs> vuruştu.
Enemy down. Enemy down.
<laughs> Bu da ondan saçma bir vuruştu. Çok güzel oldu. İki tane daha adam vurmaya başardık burada. Kaldı yedi kişi. yedisini vurursak güzel olur ya. Kanki. Ne yapıyorsun? Dur seni oraya kapatacağım. Dur dur. Lan. Elin ayağın rahat duramıyor mu senin? Hayır. Hayır. Hayır ya. Ya maçı sattım. Şaka mıdır ya? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ekranda çıkan videolarımızı tıklayarak da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Her gün on sıfır sıfırda yeni video YouTube kanalımızda haberiniz olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Açıklama kısmındaki linkten de ikinci kanalımıza abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum sizi.